Ah, sıkıntı. Dostumuz zaten en pozisyonda, en camino. Her şey de acuerdo al plan. Ne? Ne desem planlıyordun. Rüya adım attığımdan beri. Samuel, hadi. Hızla hareket etmemiz gerekiyor. Vay anasını be. Pedazo de mierda, Nunca saldrás diye aquí. Aman tanrım, bu adamlar sadist. Dünyaya iyilik ediyoruz, he? İşte, lazım olacak. Nasıl kullanıldığını hatırlıyor musun? Evet, hatırlarım herhalde. Abran todas las puertas. Hector. Bunu yaparsan bir isyan başlatırsın. <laughs> Haklısın. Akan'la ol. Yaşadın mı Plan işe yarıyor. Evet, gördüm.

estamos bien. Samuel. Samuel, se para. Samuel, miras la antia. Hacer Geliyorlar. <laughs> Checker, checker! <laughs> <laughs> <laughs>

Agua. Hadi Samuel, iç şunu. Hayır, ben iyiyim. İyiden bile öteyim aslında. <laughs> Al, susuz kaldın. Hadi iç. Sağ ol. Ee, Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne? Bir sonraki adımım ne mi? Önce banyo yapacağım sonra gerçek bir yatakta uyuyacağım. Hı -hı. Belki de yanımda yatacak güzel sıcak bir vücut bulurum. Ah. Kardeşimin izini sürerim. Bunlar iyi bir başlangıç olur. Evet. İyi olur. Peki. Sence Evren'in hazinesini ele geçirmen ne kadar sürer? Ah. Bilmiyorum yani. Amerika'ya dönüp araştırmaya devam edeceğim. Ne kadar? başlayana kadar bir şey söylemem zor. Yerini bildiğini söylemiştin. Evet, biliyorum. Evet ama bak evri öyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler Sakin. Tamam tamam. Dur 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 dur. Sa sa hey, sakin ol hey. Seni severim seni oğlum. Daha da önemlisi sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu. Ben ben, ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım. Damayım kaçıyor. Tamam. Sorun şu ki şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu. Haklısın. Dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim. <gülüyor> oh. <gülüyor> <gülüyor> ne kadar sürer? Altı ay. <laughs> İnsanlar çok tembel. Hep ihtiyaçları olan süreden daha fazlasını isterler. Üç ay. Üç ay da mümkün Üç ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin? Söyle. Üç ay. Hazinenin yarısı. Şimdi. Eğer kaçarsan... ...ya da hazineyi saklamaya kalkarsan... ...ya da yetkililere gitmek gibi bir aptallık yapmaya kalkışırsan... Haberim olur ve hiç ummadığım bir anda orada olurum ve o noktada ölüm, erişemeyeceğim bir merhamet olur. Al, hadi, kal. En yakın kasaba, on kilometre uzakta, şu yönde güneşin doğuşuna doğru. <laughs> Dışarıda güneşin doğuşunu görmeyeli epey zaman oldu. Vamos. Peki ya bulduğunda? <laughs> Nasıl olacak? Merak etme. Zamanı geldiğinde payımı almaya gelirim. Bu yana suerte semiyor. Yani Alkazar gitmeme izin verdi. Ve işte buradayım. Bu hiç iyi olmamış. Niye? Gider kaldığımız yerden devam ederiz ve... Kaldığımız yerden mi? Sam kaldığımız yer falan yok. Reif ve ben kaçtıktan sonra Rafe, Aziz Dismas katedralinin çevresindeki tüm arazileri satın aldı. Haftalarca dedik dedik aradık. Evrenin hazinesi orada değil. Gerçi bu Rafe'i durdurmadı. Salak herif. Yıllardır kızıyor ama hala bir çömlek bile bulamadı. Buna hiç şaşırmadım. Nasıl şaşırmadın? Yani ben de kendimce bazı araştırmalar yaptım. Ve eminim Reif'in elinde bu yoktur. İnsan internette harbiden de ilginç şeyler bulabiliyor. İyi de Aziz misin haçı bu. Emin misin? Çünkü bizim bulduğumuz hasarlı ve boşta hatırlarsın. Hassiktir siktir bu. Hala sağlam. Evri bir, birden fazla haç yapmış. E, yani demek ki Panama'dakinde olmayan şey... Hala bunun içinde duruyor büyük ihtimalle. Hı -hı. <laughs> e, i̇yiymiş. Nerede peki bu? Aa, bu nadide parça. Üç gün sonra açık artırmaya çıkarılacak. Rossi malikanesinde. Rossi malikanesi mi? Orayı biliyor musun? Evet. Bir şeyi merak ettim. Çok iyi korunan özel bir kara borsa müzayedesine davetiye almayı nasıl planlıyorsun? Şey ya, bir davetiye ihtiyacımız yok desem mesela. <laughs> tamam peki. O kalantorları direnecek parayı nereden bulacaksın? Evime ikinci ipoteği koydursam bile paramız yine yetmez. Ama evet, sen onu oradan çalacaksın ha? Hayır. İkimiz çalacağız. Aa, hayır olmaz. Hayır abi bak ben yapamam. Ben bıraktım. Ne? Hayır bak bak ben artık bu tür işler yapmıyorum. Ayrıca piyasada bu tür bir işi gayet iyi halledebilecek <laughs> daha donanımlı insanlar var. Mesela kim? Ee, ne bileyim ben mesela... Ee, hayret bir şey. Ee, mesela Charlie Cutter olabilir. Hayır. Ben hayır, hep hayır, bu tür işleri hayır, bu adama hayır, yaptırıyorum. Hayır kesinlikle olmaz. Ne Charlie ne de ismi telefonda kayıtlı başka birine hayatıma emanet edemem anladın mı? Bu işte sana ihtiyacım var. Hadi ama sen başka bir yolu olmadı. Kalan süreye bakarsan yok. Ve alkazara göre de yok. Hey, merhaba aşkım, ne haber? Ee, evet, bak olanlara inanamayacaksın. Jameson biraz önce elinde belgelerle ofise geldi. <laughs> evet, biliyorum biliyorum ama... ...görünüşe göre o Malezya işini kabul etmem gerekecek. şeyler görebildin mi? Bir grup üst tabaka, ayak takımı hırsız balo için hazırlanıp gelmiş. <laughs> Ve salımından hala bir iz yok. Daha epey vaktimiz var. Görünüşe göre depo malikanenin arkasındaki binada bir yerde. Oradan görebiliyor musun? Sadece üst kısmını. <laughs> Kim bilir o depoya neler koymuşlardır. <laughs> Biz sadece Avery'nin haçına odaklanalım olur mu? Bilemiyorum. Eşine şöyle güzel bir şeyler götürmek istemez misin? Komikmiş. <laughs> Lütfen işi basit tut. Tamam, basit. <laughs> Eğer sadece ikimiz olsaydık iş daha basit olurdu. <laughs> Sen... Şimdiye çoktan içeri girmiş. Ama ki. sorunsuz olmazdı. <laughs> Sullivan'dan ses çıkmaması ihtimaline karşın yedek bir plan düşündün mü bari? Hayır, çünkü gelecektir. Peki ya yakalanırsa? Sam, müzayedeyi yürüten adamları tanıyor. Lak lak ede ede üst kata çıkacak, pencereyi açacak ve biz de içeri gireceğiz. Gayet sağlam bir plan. Hı hı. Pekala tamam. Durma söyle. Ya haçı kendisi için çalarsa? Hayatta yapmaz öyle bir şeyi. Victor Sullivan. Aynı Victor'dan bahsediyoruz değil mi? Evet geçmişte çoğu kişiye kazık attı ama bize atmaz. Hayır sana atmaz. Bak hiç karşılıklı oturup konuşmadınız. Durumu basitleştirme. Ben ona güveniyorum tamam mı? O aileden biri. Hayır, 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 hayır. Bak, senin de ona güvenmeni istiyorum. Tamam, tamam. Bizim için gelecektir. Er ya da geç. İyi ama en azından düşünmen lazım. Ya bir şey olur da üst kata... İşte. Çayayım. Gördün mü? Güven. smokingini temiz tutmaya çalış. Sağ ol. <laughs>